Sorumuzun öncülüğünde denmiş ki Osmanlı Devleti'nde Batı tarzı etkilenme mimari alanda da etkili olmuş, Barok ve Rokoko tarzı benimsenmiştir. Bu dönem Osmanlı Devleti'nde barok ve ta, barok tarzı ile yapılan ilk cami aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nin batıdan etkilenmesi bin yedi yüz yılların başında gerçekleşmiş, Lale Devri ile başlamış ve Lale Devri'nden sonra yapılan eserlere baktığımızda Batı tarzının tesirini görüyoruz. Dolayısıyla yapılan camilerden Nuri Osmaniye Camii bin yedi yüz elli beş yılında yapılmış, yani Lale Devri'nden sonradır. Dolayısıyla Avrupa'dan etkilenilerek barok tarzı yapılan ilk cami olma özelliği göstermiştir. Cevabımız D seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyıl ıslahat hareketlerinin on yedinci yüzyıl ıslahat hareketlerinden farklı kılan temel özellik aşağıdakilerden hangisidir diyor. Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda yaptığı ıslahatlarda Avrupa'ya örnek almazken on sekizinci yüzyıl ıslahatlarında artık Avrupa'nın kendisini geçtiğini kabul etmiş ve Avrupa'ya örnek almaya başlamış. Dolayısıyla ikisini farklı kılan en temel özellik Avrupa'nın örnek alınma özelliğidir. Cevabımız E'dir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde alanlardan hangilerinde Batı tarzında etkileşim yaşanmıştır? Sanat alanında yapılan çalışmaları biliyoruz Lale Devri'nde arkadaşlar. Yapılan mimari çalışmaları var. Teknik alanda Avrupa'nın örnek alındığını biliyoruz. Örnek matbaada olduğu gibi. Ama askerlik alanında Lale Devri'nde örnek alınmıyor. Çünkü Lale Devri'nde askeri alanda bir ıslahat olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Cevabımız bir ve iki, yani B seçeneği. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda aşağıdakilerden hangisiyle iç borçlanmaya gidilmiştir? Osmanlı ekonomisi sıkıntıya girince çeşitli çözüm yolları aramış ve on sekizinci yüzyılın sonlarında bin yedi yüz yılların ortalarından artık itibaren Osmanlı Devleti iç borçlanarak, iç borçlanmaya giderek yani esham sistemini kullanarak ekonomisini düzeltmeye çalışmıştır. Cevabımız C'dir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde Patrona Halil isyanı ve Kabakçı Mustafa isyanının ortak özelliği olarak aşağıdakilerin hangisi gösterilemez? Milliyetçilik fikirlerin etkisiyle çıkmış olmalarıyla ilgisi yoktur arkadaşlar bu durumun. Çünkü Fransız İhtilali'nden sonra milliyetçilik ayaklanmaları gerçekleşiyor. E bu dönemde böyle bir şey bilmiyoruz. Islahat hareketleri kesintiye uğramıştır. Evet, iki padişah döneminde de yapılan ıslahatların kesintiye uğradığını biliyoruz. Padişah değişikliği ile sonuçlanmış olmaları, evet. Patrona Halil isyanı üçüncü Ahmet tahttan indirdiği gibi Kavakçı Mustafa isyanı da üçüncü Selim'i tahttan indirmiştir. Merkezi otoritenin sarsılmasına neden olmuş. Evet, padişahlar indirildiğine göre merkezi otorite kalmamış demektir. Devlet adamı ve ıslahat karşıtlarının çıkar, kışkırtmaları sonucunda çıkmıştır. Evet, ıslahat karşıtlarının isyanlarıdır zaten bunlar. Cevabımız A seçeneğidir.
Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nde görülen durumlardan biri değildir? Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliğini kaybedilmiş olması, evet Rusya'nın artık Karadeniz'e iniyor olması, Azak Kalesi'ni ele geçirmesi ve e, Kırım'a, Kırım'ı ele geçirmiş olması e, bin yedi yüzlü yıllarda gerçekleşen bir durumdur. Bu da on sekizinci yüzyıl yapar, doğru. Batı'nın üstünlüğünün kabul edilmesi, evet bu dönemde gerçekleşmiş ve Batı bundan dolayı örnek alınmaya başlanmıştır. Doğuda en geniş sınırlara ulaşılması arkadaşlar daha önce on yedinci yüzyılda gerçekleşen bir durumdur. Ferhat Paşa Antlaşması ile. İlk kez iç borçlanmaya yine bin yedi yüzlü yıllarda gidilmiş esham sistemiyle. Dolayısıyla on sekizinci yüzyıl yapar bu. Kapitülasyonların yaygınlaştırılması da yine Fransa'ya verilmesi, Rusya'nın bu hakkı elde etmesi, İngiltere ve daha başka devletlerinde kapitülasyonlardan yararlanması bu yüzyılda daha fazla gerçekleşmiştir. Cevabımız C seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda üçüncü Selim döneminde yapılan yeniliklerde daha çok aşağıdaki devletlerden hangisi örnek alınmıştır? Avrupa'da arkadaşlar Fransa Devleti ile Osmanlı Devleti'nin arasının ilişkilerinin iyi olduğunu biliyoruz. Ve bu dönemde yapılan ıslahatlarda özellikle üçüncü Selim dönemi ıslahatlardaki bu ıslahatlara Nizam-ı Cedid ıslahatları denir. Fransa örnek alınarak yapılmıştır arkadaşlar daha çok bu ıslahatlar diyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde görülen gelişmelerden arasında yer almaz? Meşveret meclislerinin oluşturulması Lale Devri'nde böyle bir şey bilmiyoruz. Kütüphanelerin açılması kültürel bir faaliyettir ve Lale Devri'dir. Tercüme faaliyetlerinin yapılması Lale Devri'nde kültürel çalışmalardandır. Mimaride Batı tarzı, barok tarzının kullanılması bu dönemdedir. Kağıt, kumaş ve çini fabrikalarının açılması da yine Lale Devri yenilikleri arasındadır. Cevabımız A seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki aşağıdakilerden hangisi Lale Devri'nin ünlü şairidir? Lale Devri Avrupa'nın ilk kez örnek alındığı devre verilen isimdir. bin yedi yüz yılların başıdır. Dönemin padişahı üçüncü Ahmet, sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa iken şairi de Nedim'dir. Cevabımız D'dir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nde Avrupa'ya gönderilen ilk geçici elçi aşağıdaki devlet adamlarından hangisidir? Lale Devri Osmanlı'nın Avrupa'ya örnek almaya başladığı devire verilen isimdir. Ve Avrupa'daki yenilikleri Osmanlı Devleti'ne getirmek için Osmanlı ilk defa geçici elçiler Avrupa'ya göndermeye başlamış. Bu ilk elçi yirmi sekiz Mehmet Çelebi olmuş ve Paris'e elçi olarak gönderilmiş. Cevabımız B.
Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde matbaa ilk kez aşağıdakilerden hangisi tarafından kullanılmıştır? Evet, Osmanlı Devleti'ne matbaanın getirilmesi biraz teferruatlı bir konu, biraz belki karışık bir konu ama Osmanlı Devleti'nde matbaayı ilk kez kullananlar Yahudiler olmuştur. Daha sonra da diğer milletler, Türkler kullanmak durumunda kalmıştır. Cevabımız C'dir. Sorumuzda deniyor ki Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda yaşanan toprak kayıplarına bağlı olarak konulardan hangilerinde değişimler olmuştur? E, toprak kayıpları varsa nüfusta değişim olacaktır. Bu normaldir. Sınırlar et, toprak kaybından dolayı kesinti olacaktır. Ama teokratik yönetimde bir değişikliğe gidilmesine gerek yoktur. Teokratik yönetim devletin dini kurallara göre yönetilmesidir. Cevabımız bir ve iki yani C'dir. Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılda yapılan ıslahat hareketlerinin özelliklerinden biri değildir? on sekizinci yüzyıl birçok alanda düzenleyici, düzenlemeler içermiş olması. Evet, birçok alanda düzenlemeler var. Doğru. Orduda var, ekonomide var, sosyal hayatta var. Batı'daki uzmanlardan ilk kez bu dönemde yararlanmış. Doğru. Orada disiplin amaçlanmıştır ama sağlanamamıştır. Doğru. Halk hareketinin bir sonucu olması ilgisi yoktur. Devlet hareketinin bir sonucudur. İmparatorluğun to- toprak kayıplarını engelleme amaçlanmıştır ama bu gerçekleşememiştir. Ama amaçlanmıştır. Dolayısıyla doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Sorumuzda deniyor ki aşağıdakilerden hangisi üçüncü Ahmet dönemi gelişmelerinden biridir? üçüncü Ahmet dönemi Lale Devri olarak diye adlandırılan devirdir genel anlamda. Batı tarzı ilk askeri ıslahatların yapılması üçüncü Ahmet döneminde gerçekleşen gelişmelerden biri değildir. Çünkü Lale Devri'nde böyle bir askeri ıslahat yok. İlk Türk matbaası evet Lale Devri'nde yani üçüncü Ahmet dönemindedir. Kanunname-i Ali Osman Fatih dönemindedir. Nizam-ı Cedid ocağının kurulması üçüncü Selim dönemidir. İlk kez borçlanmaya gidilmesi de bin yedi yüz yıllardadır. üçüncü Ahmet dönemi değildir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Öncülümüzde denmiş ki Osmanlı Devleti'nde matbaa azınlıklar tarafından on beş ve on altıncı yüzyıllarda kullanılmasına rağmen Müslümanlar tarafından ilk kez on sekizinci yüzyıl başlarında yani Lale Devri'nde kullanılmıştır. Bu gecikmede aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenemez. Toprak kayıplarının artmasıyla matbaanın kullanılmasının gecikmesinin hiçbir ilgisi yoktur. Okur yazar oranının düşük olmasıyla evet ilgisi vardır. Matbaayı ne kadar geç kullanırsanız okur yazarlık o kadar gecikecektir. Bir takım yasaklamalar olmuş olmasından dolayı matbaa geç kullanılmıştır. Doğru. Özellikle Şeyhülislamların yasaklaması. Dini tutuculuk bunda etkili olmuştur. Hattatlığın yaygın bir meslek olması ve matbaa kullanılırsa hattatların e, işsiz kalması endişesi de matbaanın gecikmesine sebep olmuştur. Cevabımız A seçeneğidir.
Sorumuzda denmiş ki Avrupa ile Osmanlı ilim dünyası arasında açığı fark eden, Avrupa'da Hacı Kalfa ismiyle tanınan Osmanlı alimi aşağıdakilerden hangisidir? Zor bir soru olmuş arkadaşlar. Hacı Kalfa diye adlandırılan kişi Katip Çelebi'dir. on yedinci yüzyılda yaşamış, Arapça, Farsça, Fransızca, Latince bilen, e, matematik, tarih, coğrafya alanında çok önemli eserler ortaya koyan on yedinci yüzyıl düşünürüdür. Katip Çelebi, Hacı Kalfa olarak anılır. Cevabımız E seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nin ilk vakanüvisti olan ve tarih ilminin önemi üzerinde duran bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? İlk resmi tarihçidir aynı zamanda arkadaşlar. Vakanüvist tarihçi demek zaten. Tarih yazımı yapan insan demektir. Dolayısıyla tarih ilmi üzerinde önemli çalışmalar yapan kişi Mustafa Naima'dır. Naima tarihini yazmıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Sorumuzda denmiş ki Osmanlı Devleti'nde Lale Devri'nin ünlü minyatür ustası olarak bilinen ve Surname adlı eseriyle ünlü sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Lale Devri Osmanlı'nın Avrupa'yı ilk kez örnek aldığı devirdir. Bu devrin padişahı, sadrazamı, şairleri olarak böyle sıralanır. Bu dönemin sanatçısı ise Levni'dir arkadaşlar. E, şairi Nedim'dir. E, Padişahı üçüncü Ahmet, sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. Bize sanatçısını soruyor. Dolayısıyla cevabımız Levni yani B seçeneğidir.